Dashad Selaron şantiyesi tip B1 ve B2 bloklarda zemin kat, kalıp ve demir imalatımız devam etmekte. Burada şu anda demir kontrollerimizi yaptık. Herhangi bir problemle karşılaşmadık. Kalıp imalatı şu anda devam ediyor. Birazdan kalıpların şakül kontrollerini düşeyde ve uzun yönde de cephede ipinde olup olmadığının kontrollerini yapacağız. Ardından da bugün gün içerisinde 29 ve 37 aksları arası zemin kat, kolon ve perde betonları dökülecek. Şu anda ben bir perdenin kontrolünü yapıyorum. Burada alttan temelden gelen demirlerimiz fi 16 ve 120 santim boyunda. Demir adetlerimiz, çaplarımız projedeki şekilde yapıldı. Yine gövdeyi saran başlarda koloncuklarımız var. Şu gördüğümüz etriyelerimizde kancalarımız 10-12 santim uzunluğunda ve 135 derece şeklinde, şu an ekranda da görüyorsunuz zaten. Bu şekilde bu kancalarının boylarının ve derecelerinin doğru proje uygunun yapılıp yapılmadığı kontrollerini yaptık. Yine yatayda fi 8 ve 15 arayla gövde tevzi demirlerimiz, bunlar da yine kancalarının kontrollerini yaptık ve bu perdenin yine son olarak da çirozlarımız bir boş bir dolu şeklinde çirozlarımız da tamamlandı. Paspaylarımız yine takıldı. Burada herhangi bir sorun yok. Bu perdenin kalıp imalatına birazdan başlanacak. Şu aşamada şu an B2 blokta 29 ve 37 aksları arasında demir kontrolümüzü yaptık. Kalıp imalatı devam ediyor. Bir aksıyla 29 aksı arasında da şu anda B1 bloğun zemin kat perde kolon demir donatı imalatı devam etmekte. İmalat tamamlandıktan sonra tarafımıza kontrol sağlanacak. Herhangi bir sorunla karşılaşmaz isek burada da kalıp imalatına başlanacak. Az önce belirttiğim gibi B2 blokta 29 ve 37 aksları arasında kalıp imalatı tamamlandı. Birazdan şakül kontrollerimiz, düşeyde şakül kontrollerimizi kısa yönde ve uzun yönde de cephede ip kontrollerimizi yapacağız. Burada beton dökümünde onay verilir. Onay verilmeden hiçbir şekilde beton dökümü gerçekleşmez. Şu anda kolonun ayna dediğimiz yine şakülün üst takozu kalıpta. Altta da bu şekilde temas etmiyorsa, ki etmiyor şu anda, bu kolonumuz şakülünde herhangi bir sorun yok. Şakülü bitirdikten sonra da şu an ekranda gözüküyor. Uzun yönde hem kısa yönde hem uzun yönde ipler çekilir. İki kafadan sabit bir ölçü alınır. Ardından da her kolon ve perde için o ölçü kontrolü yapılır. Eğer bunlarda da herhangi bir sorun yoksa, ki bu önemli çünkü kiriş tabanları atılırken eğer perdeler ve kolonlar aynı aksta ipte çalışmıyorsa kirişlerimiz kolon başlarından ya da perde başlarından sağa sola taşacak ki bu da zaten statik yönden de doğru bir şeydi. Bunun önüne geçmek için bu kontrollerimizi de yaptık. Burada şu anda beton dökümü yapılabilir.